Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan. Allah bin kere razı olsun. Kardeşim bitmiş bitmiş.
Ne? Ne bitmiş?
Ne bitmiş? Zaten bunu istiyorlardı. Halk bitsin, birbirine girsin. İşte olması gibi bu.
Kim istiyor?
Ama ben kardeşim bak ikide bir evet hayır yarışması gibi.
Kim istiyor?
Evet hayır yarışması gibi soru sorup milletin kafasını karıştırma.
Ne sor? Size soralım efendim. Ne soruyorsunuz? Hanımefendi, boykota katıldınız mı? Boykota karşı mısınız yoksa?
Karşı değilim ama katılamadım rahatsızlığımdan dolayı.
Rahatsızlığından dolayı siz?
Ben de.
Boykot nedir? Boykot, hangi boykota katılamadınız?
Nasıl?
Hangi boykota katılamadınız?
Hangi boykot?
Evet.
Hangi boykotu soruyorsunuz peki?
Siz hangi boykotu anlıyorsanız onu soruyorum mesela. Katılamadınız boykotu.
Öyle mi? Ha, ben evet. Vallahi öyle hastayım, çok hatırlayamadım.
Hastaymış.
Markaları
Size soralım efendim.
Ya boykot yeni başladı zaten.
Evet.
Yani belli bir noktaya kadar doğru buluyorum.
Evet. Siz?
Ben de doğru buluyorum.
Neyi?
İmamoğlu'nun diplomasını men etmeleri. Adam okumuş.
Evet.
Okuyor. Bunlar bir nasıl bir toplum istiyor biliyor musun? Cahil. İstedikleri gibi oynatacak halk istiyorlar. Okuyan insan işlerine gelmez.
Ama İmamoğlu'nun diplomasıyla beraber binlerce diploma geçersiz kaldı.
Öyle de ki.
Profesör bir anda lise mezunu oldu.
Neden böyle?
Kendisinin var mı diploması acaba?
Neden böyle?
Cumhuriyette de aynı olmadı mı?
Nasıl yani?
Osmanlı İmparatorluğu'nda bitmeden önce.
Ne oldu mesela?
Şimdi soru nedir? Bir gecede cahil olması mı ülkenin?
Kendisinin diploması var mı? Evet.
Öyle diyorsun.
Yo, öyle bir şey sormadık.
Diplomalar iptal oldu diyorsun.
Evet.
Sahte olan diplomalar iptal edilmeli zaten. Bunu ben çocukluğum, ben 56 yaşındayım.
Hangi mesela? Mesela FETÖ'nün okullarına mezun olan diploması geçerli şu anda.
Bir saniye. Soru soruyorsun bak bak dinler misin beni?
Tamam, ben de sana dinliyorum seni.
Ya, soru sor cevaplayayım. Buyurun söyle. Şimdi bu bizim ülkemizde.
Sana soru sormadım ama yalnız bak.
Tamam.
Sen atladın. Ona ne derler?
Tamam sen de geldin.
Bir dakika.
Biraz.
Sana soru soruyorum ben.
Hı.
Şimdi ben ne sormuştum?
Sor bakayım.
Ben ne sormuştum?
Dedi ki hanımefendi dedi ki cahil insan arıyor Erdoğan.
Erdoğan'ın diploması var mı? Erdoğan'ın diploması var mı?
Erdoğan diploması aslanlar gibi diploması var.
Yok. Yok.
Diploması ha.
Sahte olur olur onlar.
Ama siz bir şey söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi dur.
Bir şey söylüyorum.
Biz onu sormadık bir kere. Bir dakika, bir dakika. Biz onu sormadık bir kere.
Ha buyurun bakalım.
Biz neyi sorduk biliyor musun?
Dur sor bakayım.
Boykota katılıyor musun dedim. Ya bir dakika.
Katılmıyorum.
Kadın üstüne gitmeyin. Bir dakika, kadın üstüne gitmeyin ya.
Hayır hayır. Soruyorsun bak şimdi.
Bir dakika ya.
Az önce bir şey söyledin. Reyting istiyorsun değil mi?
Bir dakika, kadın, bir dakika.
Ben doğruları konuşayım. Osmanlı İmparatorluğu.
Abi duymuyorum.
Evet. Heh.
Abla.
Hayır bunlar alışmışlar böyle yemlemeye.
Neye alışmışlar?
Cahil cahil milleti, siz cahilsiniz aslında. Cahil cahil olan sizsiniz.
Bir dakika. Konuş abi, sana soralım.
Ben 22 yıldır oy kullanıyorum. Bu adama oy vermekten sonsuz mutluyum.
Ne kadar kullanıyorsun?
Keyifliyim. Ya bir şey söyleyeceğim size.
He.
Son derece evet bazı şeyler var ama halka baksana 1 liralık marulu 3 liralık marulu adam 40 liraya satıyor. Biraz ahlak lazım.
Neden satıyor abi?
Kardeşim bitmiş bitmiş.
Ne? Ne bitmiş?
Ne bitmiş? Zaten bunu istiyorlardı. Halk bitsin birbirine girsin. İşte olması gibi bu.
Kim istiyor?
Ama ben kardeşim bak ikide bir evet hayır yarışması gibi.
Kim çıkarttı?
Kim istiyor?
Evet hayır yarışması gibi soru sorup milletin kafasını karıştırma.
Ne sor? Niye? Senin kafan mı karıştı?
Bir badem sor. Cumhuriyetle bir, ben Cumhuriyet karşıtı bir adam değilim.
He.
Ama Osmanlı yıkıldıktan sonra Latin alfabesine geçtik mi?
Tamam. Tamam.
Herkes Osmanlı bilenler cahil oldu mu Osmanlıca o profesörler?
Öyle mi oldu?
Şimdi de diyorsunuz ki tapu, hırsız tapu iptal edilmeli.
Türkiye'de zaten %80.
Sahte tapular iptal edilmeli. Bu halk bu kadar salak değil.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Anlatabildim mi?
Biraz az konuş.
Cumhurbaşkanı'na bok attınız yıllarca.
Bak biraz şöyle şey. He.
Cumhurbaşkanı'na yıllarca bok attınız. Adamın tapusunu hırsız dediniz, hırsız çıktınız.
Kim attı? Kim attı?
Sizin kadar sahte kim olursa olsun ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Ben mi dedim?
Allah bin kere razı olsun. Hadi işinize bakın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yallah.
Bir dakika.
Yallah. Hadi.
Bak bak.
Ne?
Bir dakika abi devam et.
Hanımefendiye gel tutuyorsun. Hanımefendiye cahil diyor bana. Sen bana cahil diyebilir misin?
Oğlunun ayakkabı parası ayakkabı kutularında çıktı. Daha neyini savunuyor?
Cezaevinde Allah beter etsin.
Sattığı yer kalmadı, sattığı yer.
Çıkmasın, Allah çıkarmasın onu,
Görüyor musun bak.
Kimi?
beterin beter etsin.
Bak.
Allah onları yok etsin.
Allah çıkarmasın diyor halk bu.
Allah onları yok etsin.
Anladın?
Onlara fırsat vermesin.
Sen bak şimdi Selaniklere dikkat.
Allah onlara fırsat vermesin.
Selaniklilere dikkat.
Nasıl yani dikkat?
Abdülhamit'i de Selanikliler yıktı. Şimdi de
Terörleri başımız.
Bir dakika abi.
Selanikliler yürüyor. Adam İngiltere'ye gelmiş. İngiltere'ye şikayet ediyor Türkiye. Diyor ki neredesiniz, bize yardım etmediniz? Kurtuluş Savaşı'nda da İngilizlerden almıştık değil mi biz bu ülkeyi?
Nasıl aldık ki satılıyor ama.
Ben manda sen almış olabilirsin.
Bir dakika, bir dakika abi.
Bulgaristanlı mısın? Neresi sen?
Bir dakika yavaş konuş, tükürün de geliyor bak.
Aldı, nasıl aldık?
Yavaş.
Sinirlendirmeyin insanı.
Askerler kadının peşinde bedavaya satıyor.
Bakın bu halk var ya, Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun bin kere.
Yok, ben sahipçi değilim. Ne yapacağız onu?
Ben saygı duyuyorum bacım.
Değilim. Değilim.
Ama şimdi hanımefendi ne diyor ya?
Bacım bir dakika, bacım bir dakika.
İyi yönetim, kötü yönetim. Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay bir dakika, ay bacım bir dakika. Bir dakika.
Dinler
Değil değil.
Bir dakika abim.
misin beni? Ha ne?
Tamam sana soruyorum. Devam, devam abi.
Ne devamı?
Seni konuşturuyorum.
Ekrem.
Ha ben de sana bir şey
Konuşturmuyor muyum?
Ne kadar Ekremci?
söyleyeyim bak, konuştur. Ben sana şu kadarını söylüyorum bak.
E daha ne? İhtiyacım var, konuş işte.
Adam, ben Tonyalıyım hoca.
Neresi?
Trabzonluyum.
Trabzon'u.
Trabzon Tonya.
Trabzonlusun.
Bir dinle beni bak. Evet hayır yarışması gibi yapıyorsun, farkında mısın?
Tamam ben gazeteciyim.
A derken B deyip milletin kafasını karıştırma.
Senin kafan mı karışıyor?
Ben cevap vereyim.
Peki gör.
O İmamoğlu bir saniye. İmamoğlu Erdi abiyle Fenerbahçeli Erdi ile program yap.
Erdi abi kim?
Ya biz dinliyor musun beni?
Erdi abi kim? Dur bir dakika abla.
Fenerbahçeli Erdi ile beraber Samanyolu TV'de program yapıyordu. Hanımefendi bir dakika.
Hangi zamanı?
Ya sen bir git işine ya. Hangi Samanyolu?
Tamam işte.
Uzay şarkı.
Ha, uzay. Ha.
Samanyolu'nda program yapıyordu bunlar.
Tamam, tamam.
Ben de şimdi söylemek istemiyorum kariyerimi, rengimi belli etmek istemiyorum.
Tamam. Tamam. Sen rengin ne abi?
Ben tanışmadım onunla hoca.
Belli et. Bir dakika. Yavaş konuş.
Tanışmak istemedim o adamla.
Ağzıma doldu tükürüklerim. Bir dakika.
Git bakalım onun şey.
Sakin konuş ama.
Erdoğan ev mi yaptırmadı, aylık mı vermedi, fakire bakanı mı bakmadı, anasına bakmayanı mı?
Bak, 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 bak. Ha?
Ne etti?
Anasına bakmıyor adam para veriyor.
Ha.
Ne diyor abi?
Yok yok. Bir şey söyleyeceğim sana. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi nasıl? Bakın İzmir'de ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu? Yok bilmiyorum.
Çok iyi dinle bak. Sen cevap verme bak şöyle. İzmir'de adam öğrenci, bak öğrenci dinliyor musun?
Kim bana cevap versin? Kim bana cevap versin?
Öğrenci de şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
İzmir'in halkının ne kadar insanlara yardımsever olup olmadığı ile alakalı genç bir öğrenci gidiyor abi markete, diyor ki araştırma yaptılar bak.
Tamam. Bir dakika abla, bir dakika. Kim yaptı mesela?
Markete çocuk genç talebe gidiyor markete, diyor ki param yok diyor, bana bir ekmek alır mısınız?
Sosyal medya araştırması mı? Nasıl yani? Evet. Tamam.
Abi kasiyer ekmek alır mısınız diyor.
Tamam.
35 kişide bir kişi ekmek almıyor. İzmir bu noktaya geldi. Neden İzmir'e modern çağdaş AK Parti oy vermiyor diye söylüyorlardı. Git bakalım İzmir'de bir gün yaşayabilir misin parasız pulsuz. Ama gel doğuya, hayvan keserler, ne keser, karnını doyururlar.
Hayvan kesin.
Sen de bu mikrofonu iyi tut, yutma mikrofonu.
Gel gel gel.
Millete de evet hayır yarışması yapma.
Bak bak dinle dinle.
Hadi bırak işi bırak.
Aynıyken hala aynı.
Sonuna kadar Erdoğan. Ölümüne Erdoğan.
Aynen.
Hadi yallah.
Aynen öyle.
Hadi hadi hadi.
Nazik abimiz.
Tarım bitti, bak bak tarım bitti, emekli bitti, duyun mu? Duyuyor, emekli bitti, tarım bitti. Hani komisyon verecek, ne kadar verdi? 3 milyar gene değil mi?
Yeter mi 3 lira?
Emekliler
Yeter çok bile bu adama.
4 lira değil, 4 lira verdi. 4 lira.
Hani 3 lira verdi?
Niye inkar ediyorsun? 4 lira verdi.
Verecek, onu da verecek. Doymazsınız siz.
4 lira verdi. 4
lira 15 lira, 15 lira.
Abi çok bile. 3 lira çok bile abi. 3 lira çok bile abi size. 4 lira çok bile ya. 1 lira versek keşke.
Pazarda
Ya reis 1 lira versin abi.
Bir pazarda gitti marullar ne kadar? Bir marul ne kadar? Olmuş 30 lira.
Ne abi?
Ayakkabıyla para yakalanmış. Nerede yakalanmış?
Kim yakaladı ayakkabıyı?
Hele göster bakayım.
Herkes bilmiyor mu? Televizyonlar verdi.
Hangi ayakkabı? Ben anlamadım ki. Nereden nereye geldi?
Ayakkabı kutu var ya.
Ne diyor bunlar ya?
O ayakkabıyla çalıyor.
Abi çocuk katilini çıkarıyor adam ya. Apo'yu çıkartıyor. Daha nereye He?
çıkarıyor?
Çıkaracak, göreceksiniz.
Kim diyor onu?
Çıkaracak.
Dayı sen ne diyorsun?
Ya Apo'yu kim çıkardı? Hele gel buraya.
Hele gel buraya.
Gel buraya Gel gel buraya.
Hele gel buraya.
3 bin lira verdi, 5 bin lira verdi.
Apo
Ya hiç vermeseydi.
Apo'yu Ekrem çıkardı.
3 bin lira verdi, 5 bin lira verdi diyor ya ablam.
Evet.
Ya hiç vermeseydi.
Evet.
Daha öncekiler hiç vermiyordu.
Doğru.
He? Götünüze baka baka gidiyordunuz. Maaşları alamıyorlardı millet.
Doğru. Ne zaman alamıyorlar?
Alamıyorlardı abi maaşları.
Devlette kimin parası kalmış?
Ya Allah aşkına kim doğru düz maaşını aldı ya?
Yok, kimin parası kalmış?
Ya şu Erdoğan gelmeden önce kimin maaşı?
Emekli maaşı bak Ben dinler misin?
ne diyor bak.
Emekli maaşı 2-3 sene öncesine kadar asgari ücretin 2 katı 3 katı değil miydi?
Ya abi şimdi ondan bahsetmiyoruz. Ne alakası var?
Neyle bahsedelim?
Diyoruz ki bak zamanında Erdoğan'dan önce millet kuyrukta beklerken maaşlarını alamıyorlar.
Neyle bahsedelim? Gel gel sen de gel abi. Gel konuş gel.
Nereye geldi Türkiye? Görmediniz mi?
Nereye geldi ya?
Süper ya.
Ne diyor abi bu adam?
Adam düne kadar çarı yoktu.
Dolar kaç para? Dolar kaç para?
Doları beni ilgilendirmiyor.
Seni ilgilendiriyor mu abi?
Türk parasından yaşıyorum ben.
Biraz yavaş konuş abi. Ben de tükürük gelmez sana.
Gelsin.
Gelsin olur mu ya? Hasta olur
Türk parasından yaşıyorum ben. Dolarla yaşamıyorum.
Nasıl abi? Emekli maaşı devlette hiç kimsenin kalmış mı mesela?
Bana ne?
Senin babanın emekli maaşı devlette kalmış mı?
Kaldı elbette.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bak dayı Türkiye
Sağlıkta devrim yaptı. Sağlıkta devrim, devrim.
Bir dakika.
Sağlıkta devrim yaptı. Sağlıkta devrim yaptı.
Erdoğan gider de tamam mı? Kalırsanız bunların eline o zaman vay yandım diyeceksiniz ama iş işten geçmiş olacak. Çok pişman olacak bu millet çok.
Hastanesi 5 yıldız.
Bak usta. Ben hastayı bana bak 2000'de hastayı çıkartamadım şeyden hastaneden.
Nasıl?
Çıkartamadım. Hastayı.
Abi bak duyamıyorum.
Hastayı yatırdım. Hastanede Erzurum'da çıkartamadım.
Nereye?
Adam dedi, He orada.
Hasta kaldı orada. Eyvah.
Dedi git malın davarını sat getir ilaçları verim yoksa çıkartırım.
Sonra davarı falan sattın hepsini.
Evet öyle oldu.
Sonra hastanı çıkardın.
Evet. Şimdi
Para nereye gitti? Devlete gitti.
Şimdi bedava.
Bedava diyor bedava.
Anladın mı?
Vallahi devrim
Çocuğa para, ölüme para, kalkana para, para para. Başkan, başkan eyvallah.
Nasıl oraya?
Evet, hepsini.
Sen gittin mi devlet hastanesine?
Sıra mı alabiliyorsun?
Nasıl?
3 ay sonra 5 ay sonra.
Git abi şeyden, Şeyden gir oraya.
Evet.
Şeyden gir. Nereden girecek abi?
Ben 2010'da abi.
Nereden girecek? Bir dakika, bir dakika.
Acilden gir, acilden.
Acilden gir.
Ha?
Bak yöntem, yöntem. Acilden gir.
Şey
Abi senin kafa var ya. Bak senin kafa var ya. Böyle taş gibi olmuş. Acilden girilmez bir kere. Acilden girersen vatan haini olursun. Neden biliyor musun? Acile giren insan acildir bak, acildir. Sen o doktorlara
Acilden gidersin ama doktor Ali sen oraya. Sen ama kota gönderiyor seni orada.
sonra
Sonra muayene oluyorsun.
sen öyle mi muayene oluyorsun? Bak gördünüz taktiği değil mi? Acile kaç ki senin yüzünden ölebilir biliyorsun değil mi?
Lan
Bak senin yüzünden.
Sen yönlü taraf şey yapıyorsun. Sen Sen yönlü
Ne yapıyorum abi? Bak acile acil insan gider abi.
Niye?
Acile acil insan gider.
Sıra bulamadın mecbur oradan geleceksin da.
Poliklinik 24 saat açık olması lazım. 3 vardiya çalışması lazım.
Doktor var mı?
Var.
Nerede var?
Devlet bulsa var. Hepsinin o kadar
Doktorlar git dediler, gittiler doktorlar.
Evet. Giden gitsin dedi.
giden gitse ama Doktor gelir.
Doktor yok abi.
Devlet devlet getirir.
Nereden gelir?
Her tarafta getirir.
Suriyeli doktorlar geliyor var. Suriye doktorlar var.
Gelir.
Ulan Suriyeliler olmasa var ya bu millet var ya vallahi işçi bulamaz işçi.
Yetiştir, gelir.
Ama ben dinle ben çaycıyım bak dinle ben çaycıyım.
Ben 2010'da emekli oldum.
Bak bu işçi bulamadık biz.
Bir dakika, bir dakika.
Çayı toplamak için işçi bulamadık.
Tamam. Sonra ne oldu?
Vallahi Afganlılar 7 liraya tonini topladılar.
Tamam. 7 liraya.
Ha?
Beleşe toplamışlar.
Bizim Türk çalışmıyor, çalışmıyor.
Abi
Nasıl bedava? Nasıl bedava?
Bugün hasta olmasan var ya.
Gel çalıştırayım bak çalışıyor musun?
7 lirayı toplasın.
Siz istiyorsunuz ki devlet var ya devlet cebime koysun parayı. Cebime bedava paraya koy. Akşama da kahveye duracaksın şey, para kazanacaksın.
Dinle dinle. Bak dinle. Benim sorum neydi abi?
O devlet
Dinle. Trabzonlu musun yani sen? Sen neresin? Bir dakika abi. Ya bir karışma abi ya.
Ne bir sene, ne bir sene sonra ya. Yalan konuşma ya.
Abi sen nereliydin? Sen nereliydin?
Ben Rizeliyim.
Rizeli abi. Şimdi sen boykota katılıyor musun? Ben onu sordum. Siz nereden nereye geldiniz?
Hangi boykotu? Hangi boykotu?
Özgür Özel açıkladı ya boykotu.
Ne boykotu ya?
Ya
Onlar kendi ceplerini dolduruyor, kendi ceplerini.
hayır anlamadın ki bak. Anlamadın ya.
Mecliste doldurmayan var mı cebini?
Ha?
Mecliste doldurmayan var mı?
Çoğu belediye hangi parti olursa olsun.
Daha düne kadar oğlu okuyordu.
Çoğu belediye başkanları hırsızdır.
Nereden bu aldı gemileri? He?
Mesela bunu diyeyim. Çoğu belediye başkanları hırsızdır.
Kadar saklarsınız ya?
Hangi parti olursa olursa olsun. Bak ne diyorum sana. Hangi parti olursa olsun.
Tamam.
Ula Allah gibi tapmayan insanlara.
Abi biraz yavaş konuş bak. Tükürün herkes ağzımın içine doldu yani. Resmen öpüşsek daha iyiydi yani.
Hadi sahip
Bu ne ya? Oh.
Hangi kanal abi?
Ağzına tükürdü neler.
Vallahi bile tükürdü gitti. Evet size soralım. Boykota katılıyor musunuz diye sordum.
Boykota katılmıyorum.
Neden katılmıyorsunuz?
Yolsuzluk olduğu için.
Yolsuzluk. Ne? Hangisi yolsuzluk?
Boykot ne abi? <laughs> Onu bile bilmiyorum.
Doğru abi, boykot ne? Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim. Boykot ne?
Bir boykota açıklaması yap.
Boykot açıklamasını sen yap abi.
Uygulanan boykot bir cihattır. İsrail'e karşı. Yapmazsa herkes de bal altındadır.